6 milyon 750 bin TL'ye 4 artı 1 full eşyalı terastan da deniz manzaralı bir yazlık tanıtacağız bugün sizlere. Akbük mahallesindeyiz. Denize 1 kilometrelik bir mesafedeyiz. Gerçekten herhangi bir masrafa ihtiyaç duymadan direkt gelip yaşama başlayabileceğiniz bir yazlık burası. Ortalama 10-12 yaşında, denize 1 kilometre mesafede, ufak bir bahçe alanı olan ama evin kullanım açısından herhangi bir eksiği bulunmayan masrafsız eşyalı bir yazlık burası. Fiyatımız 6 milyon 750 bin TL. Pazarlık payımız var. İngiliz'den satılık. Evin bütün eşyaları, dizaynı İngiliz mülk sahibi tarafından yapılmış. Şu an için herhangi bir eksiği bulunmuyor. Piyasa şartlarında alabileceğiniz en temiz, en masrafsız yazlıklardan biri burası. Evimizin hemen önünden yol geçiyor. Buradan 1 kilometrelik mesafede plaj alanına ulaşabiliyorsunuz. Ulaştığımız plaj halk tarafından sıkça kullanılan, tercih edilen temiz bir plaj. Zaten Akbük plajlarını anlatmaya gerek yok. Her yerden denize girebiliyorsunuz. Temizlik açısından da mükemmel bir denize sahibiz. Onu da gönül rahatlığıyla söyleyebiliyoruz. Evimiz de çok temiz. Denize mesafesi de 1 kilometre, yürüyerek gidebilirsiniz. Aracınızla rahatlıkla gidebilirsiniz. Evin bütün detaylarını da birlikte inceleyeceğiz. Bu standartlarda, bu fiyatlarda alabileceğiniz evlerden biri burası. Hemen evimizin önündeyiz. Evin önünde şöyle doğal taşlardan oluşan bir alan yapılmış. Buraya aracınızı bırakabilirsiniz. Ya da ben bahçe seviyorum derseniz de bu doğal taşları bir kaldırıp böyle bir bahçe alanı da elde edebilirsiniz. Çünkü evimizin arka tarafında bahçe alanımız yok. Şu önde gördüğünüz ufak alanlar bahçe olarak kullanılıyor. Çok bahçe seven biri alırsa burayı belki bu ön tarafı bahçe olarak değerlendirme ihtiyacı hissedebilir. Hemen evimizin içerisine geçelim. Dış cephesinden de gayet temiz görünüyor. Evimizin güzel bir kış bahçesi var. Terasta cam balkonla kapatılmış ebeveyn banyolu bir odası mevcut. Salonu da gayet kullanışlı, gayet geniş. Dediğim gibi eksiksiz, masrafsız bir yazlık burası. Hemen bütün detaylarını birlikte inceleyeceğiz. Evin dış tarafındaki cam balkonların hepsi de şöyle demir parmaklıklarla korumaya da alınmış. Güvenlik açısından da herhangi bir eksiği bulunmuyor. Evin yan tarafındaki yollar komple doğal taşlardan oluşuyor. Bu da güzel bir özellik. Sınırımız burası. Buradan sonrası komşumuzun bahçesi. Buranın mülk sahibi bahçe alanını daha çok doğal taşlarla dizayn etmiş.
Çok bahçe sevmediğini buradan anlayabiliyoruz. Zaten bölgedeki İngilizlerin bahçeleri genellikle çakıl taşlarıyla, doğal taşlarla yapılıyor. Onu da çoğu videomuzda belirtiyoruz. Evimizin girişi burası. Girişin hemen sağ tarafında bir duş alanımız, depo alanımız mevcut. Yine burada bir veranda alanımız var. Üzerinde ahşap pergolesi var. Ahşap pergole de gerçekten masrafsız, yepyeni gibi duruyor. Herhangi bir masrafa ihtiyacı bulunmuyor. Bazı eski evlerimizde ahşapların bakım gerektirdiğini söylüyoruz sizlere. Bunun herhangi bir deformesi kesinlikle yok. Onu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Şu alandan da tekrar yan tarafı bir gösterelim. Buradan ön tarafa bir geçişimiz var. Oradan bir veranda alanına daha sahibiz. Hatta şuradan yürüyerek o veranda alanına da geçelim. Normalde bunu biraz daha büyütüp bu bağlantıyı da kesebilirlerdi. Ama ön taraftan arka tarafa doğru böyle bir yürüyüş yoluyla da bu veranda alanına ulaşabiliyoruz. Evimizin ön tarafında kullanabileceğimiz ufak bir veranda alanı. Verandanın büyük bir çoğunluğu kış bahçesi olarak değerlendirilmiş. Onu da bu şekilde izah edelim. Buradaki pergolelerimiz de gerçekten hem şık hem de masrafsız bir şekilde duruyor. Evin girişine geçip bütün iç detaylarına da göz atalım. Fiyatımız 6 milyon 750 bin TL. Cüzi bir de pazarlığımız olacak. Masrafsız, full eşyalı bir ev burası. Şöyle gayet şık bir çelik kapımız var. Hemen çelik kapıdan içeriye geçtiğimizde salon ve mutfak alanına denk geliyoruz. Normalde standartları çok çok küçük bu evlerin ama bu ev sahibi çok büyük bir alan elde etmiş ve çok şık dizaynlar yapmış. Şöyle güzel bir koltuğu var. Tekli koltukları, ufak bir yemek masası, televizyonu, her şeyiyle şu an için kullanıma hazır bir ev burası. Bu alanların hepsi cam balkonla değerlendirilmiş. Dilerseniz yaz aylarında bunları açıp balkon olarak da değerlendirebilirsiniz. Bunların hepsi de sürgülü, izolasyonlu, çift camla oluşan cam balkonlar. Yerlerde şahane granitlerimiz var. Evimizin mutfağı çok çok büyük, çok kullanışlı. Yine hemen salonun ortasında bir adabar yapılmış. Onun yanında yine ufak bir adabarımız var. Mutfağımızın tezgahı kullanış açısından da çok geniş bir mutfak alanına sahibiz. Set üstü ocağımız, fırınımız, lavabomuz. Üst tarafta evin bardakları bile duruyor. Şu an için her şey düşünülmüş, her şey yerli yerinde duruyor. Yine şöyle bir tekrardan mutfağa yakından gösterelim.
Burada evimizin buzdolabı ve su sebilimiz var. Buzdolabı biraz küçük tercih edilmiş. Belki burayı alan kişi buzdolabını büyük isterse büyük bir buzdolabı alabilir. Evin girişinde hemen sağ tarafta da şöyle bir ayakkabılığı mevcut. Onun üzerinde kitapları koyabileceği bir raf yapmış. Bisikletleriyle bile duruyor. Bunların hepsi teslim edilecek eşyalı olarak, onu da söyleyelim sizlere. Buraya alan kişi 2 adet bisiklete de sahip olacak. Merdiven altında şöyle bir depo yapılmış. Burayı da ardiye olarak kullanıyor. Burada süpürge makinesini falan orada muhafaza edebilirsiniz ve çok keyifli bir kış bahçemiz var. Şöyle gerçekten insanın içini açan keyifli bir kış bahçesi. Şöyle güzel 2 adet koltuğu var, yemek masası var. Burayı da dediğim gibi yaz aylarında kullanmak isterseniz komple açıp burayı balkon olarak da kullanabilirsiniz. Ya da güneşten korunmak için şöyle perdeleri dahi duruyor. Burası da yine kapatılmış güzel bir alan. Bütün kapı pencerelerinde şöyle demir korkulukları mevcut. Bunlar da güzel avantajlar. Yine şöyle bir mutfağı tekrar yavaştan bir çekelim. Salonu bir daha gösterelim. Sonrasında üst kata gidip üst odaları göreceğiz. Fiyatımız 6 milyon 750 bin TL. Ufak bir pazarlığımız olacak. Evde gördüğünüz bütün eşyalar teslim edilecek. Klimamız da var. Onu da izah edelim. Eski bir model ama kullanabileceğiniz bir klima. Hemen üst kata çıkacağız. Travertenlerden oluşan merdivenlerimiz var. Hem geniş hem de şık merdivenlere sahibiz. Yine merdiven boşluğunda bir ayna, birkaç adet tablomuz bulunuyor. Yukarıya çıktığımızda bir koridor, hemen koridorun solunda evimizin ortak banyosu bulunuyor. Bir duşakabini, klozeti, banyo dolabıyla geniş kullanışlı bir banyo. Burası evin ortak kullanımına müsait banyosu. Arka cephedeki odasına geçelim. Çift kişilik yatak, ufak bir dolabımız, klimamız mevcut burada ve içerisinde ufak da bir balkonumuz bulunuyor. Burası da yaklaşık olarak 3-4 metrekarelik bir balkon. Orta katta da şöyle demir parmaklıklarımız var. Bunların hepsinin anahtarları da aktif bir şekilde çalışıyor. Herhangi bir sorunu bulunmuyor. İkinci odamıza gelelim. İkinci odamızda da yine çift kişilik bir yatak kullanılmış. Bir klimamız mevcut. Şöyle askılığımız var. Elbise dolabı değil de bir askılığımız mevcut.
Dizayn açısından gerçekten çok hoşuma gitti. Güzel dizayn edilmiş bir ev. Deniz cephesini gören bir penceremiz var. Bunda da aynı şekilde demir parmaklıklarımız ve sinekliklerimiz mevcut. Bunu da bu şekilde gördükten sonra üçüncü odamıza geçelim. Orta katta 3 oda, bir de banyomuz mevcut. Üçüncü odamız da ortalama 7-8 metrekarelik bir oda. Yine tek kişilik bir yatak, klima, elbiselerimizi asabileceğimiz bir askılığımız var. Bu odanın da ufak bir balkonu bulunuyor. Arkadaki balkonun aynısı. Ortalama 3-4 metrekarelik bir balkon. Buradan kısmi de bir deniz manzarasına sahibiz. Yine demir parmaklıklarımız, sinekliklerimiz, her şey yerli yerinde duruyor. 3 odamız bu şekilde. Yukarıya çıkacağız. Yukarıda da bir adet odamız ve ebeveyn banyosuyla birlikte bir veranda alanına sahibiz. Merdivenlerimiz Akbük standartlarında çok çok geniş, çok kullanışlı. Onu tekrarlayalım. En üste çıktığımızda merdiven boşluğunun hemen sağında çamaşır makinemiz, elektrikli ısıtıcımız ve çamaşır makinesini kullanırken kullanabileceğimiz deterjanlar için yapılmış ufak bir dolap da bulunuyor. Evimizin en keyifli, en geniş odası burası. Çift kişilik yatak, içerisinde bir ebeveyn banyosu mevcut. Buranın ebeveyn banyosu da gayet kullanışlı, gayet güzel. Ortalama 10-12 metrekarelik bir yatak odası burası. Tabi burada cam balkonla kapatılmış derseniz yaz aylarında cam balkonu açıp daha da ferah bir görünüme kavuşturabilirsiniz burayı. İçerisinde yeni bir klimamız var. Diğer odalardaki klimalar buna göre daha eskiydi. Burası yeni bir klimaya sahip. Ve evimizin teras alanına geldik. Ortalama 25-30 metrekarelik şahane bir teras alanına sahibiz. Üzeri kapalı, güzel bir mutfağımız var. Set üstü ocağımız. Burada kullanabileceğimiz bahçe mobilyalarımız, yemek masamız, şöyle plastik sandalyelerimiz, ufak bir buzdolabımız ve barbekümüz de burası da keyifli, güzel bir alan. Buradan deniz manzarasına da sahibiz. Şöyle ben bütün ilanlarımda her şeyi çok açık ve şeffaf bir şekilde belirtiyorum. Buraya geldiğinizde sonradan şaşırmayın. Kimseyi yanıltmak da değil amacımız. Hemen ön tarafımızda bir arsa var. 400 metrekare bir arsa ama arsanın yapılabilecek yapısı da şu hemen sağ taraftaki yapı. Yani iki katlı bir şey yapılacak. Buraya yüksek bir şey yapılmayacak. Hatta sol taraftaki ev sahibi tek katlı yapmış. O herhangi bir deniz manzarasını da kesmiyor. Bizim için de çok büyük bir avantaj. Yani bu sol taraftaki deniz manzarasının tamamına da hakimiz. Yani yan tarafımızda yapılırsa dahi iki katlı bir ev yapılacak.
O da deniz manzaramızı çok fazla kapatmıyor. Yine sol taraftan orman ve deniz manzarasını çok net bir şekilde göreceğiz. Lokasyon olarak güzel bir lokasyondayız. Denize 1 kilometrelik bir mesafedeyiz. 4+1, bir ebeveyn banyosu, bir ortak banyoya sahip güzel bir yazlık tanıttık sizlere. Fiyatımız 6 milyon 750 bin TL. Ufak bir pazarlığımız olacak. Şu an alınabilecek bir yazlık. Herhangi bir masrafı bulunmuyor. Temizliğinizi yapıp gelip yaşama başlayacağınız eksiksiz eşyalı bir yazlık burası. Hoşunuza giderse, beğenirseniz bizlere ulaşabilirsiniz. Farklı portföyler için GNC Yapı Gayrimenkul YouTube sayfasında takip edebilirsiniz. Yeni tanıtımlarda görüşmek üzere.